Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çocuklarla birlikte Noel kurabiyeleri hazırladık. Gördüğünüz gibi çocuklarım çok eğlendi ve sizlere de çekime almak istedim. Öncelikle kurabiye hamuruyla başlayalım. Bu bildiğimiz böyle yumuşak kurabiye değil, hani Türk usulü değil. Bu bildiğiniz böyle tart e, hamuru kıvamında böyle kıyır kıyır çok güzel bir kurabiye çeşidi. E, Noel zamanı çok çok e, tüketilen, yapılan bir hamur çeşidi. Öncelikle Thermomix'imde toz şekerimi pudra şekeri haline getirdim. Üzerine bir adet yumurta, oda sıcaklığında tereyağı, un, tuz, kabartma tozu ve toz vanilin ekleyip hamur kıvamına getirdim. Bu kurabiyeleri yapmanın tam zamanı bu aylarda, böyle e, Kasım sonu, Aralık başı, Aralık ortaları, gerçekten Noel ayında çok güzel e, bir zaman gerçekten. Ben Almanya'da yaşıyorum. Noel kutlamıyoruz tabii ki, e, Müslümanız elhamdülillah ama e, Avrupa'da yaşayanlar bilir, yani çocuklar da okullarda vesaire e, görüyorlar, yaşıyorlar, ışıklandırmalar vesaire, okullarda etkinlikler oluyor ve ister istemez biraz e, o Noel zamanını biz de iliklerimize kadar hissediyoruz aslında ve çocukların da çok hoşuna gidiyor. Yani dediğim gibi maksat çocukları eğlendirmek ve gerçekten eğlenmesinden ziyade çok lezzetli kurabiyeler yani ve bunun güzelliği bayatlamaması, yani öyle kolay kolay bayatlamayan bir tarif bu ve dediğim gibi çocuklara da eğlence oluyor. Süslemesi vesairesi hepsini çocuklara bıraktım. Ben sadece onlara hamurunu hazırladım. Ve Thermomix'im tabii ki de kurabiye hamurunu çok dört dörtlük yapamadı doğal olarak. O yüzden biraz da el sıcaklığı gerekiyor bu hamurda. Tezgahıma aldım hamurumu ve elimin sıcaklığıyla güzel bir kurabiye hamuru elde ettim gördüğünüz gibi. Ve şimdi bu hamurumu ikiye böleceğim. Neden ikiye bölüyorum? Çünkü daha çabuk soğuması için. Çünkü bu hamur buzdolabında en az üç dört saat dinlenmesi gerekiyor. İyice soğumuş olması gerekiyor. Eğer vaktiniz varsa akşamdan hazırlayıp ertesi gününe bırakın. Yani böyle benim gibi streçleyip buzdolabına kaldırırsanız hiçbir şey olmaz. Ve isterseniz hamurun diğer kısmını kakaolu da hazırlayabilirsiniz. Ben bu sene vanilyalı kurabiyeler yapmak istedim. Çünkü Almanya'da kakao fiyatları patladı. Gerçekten inanılmaz pahalılaştı ve artık kakao almıyorum o fiyat olduğu sürece. O yüzden bu sene vanilyalı kurabiyeler yapmaya karar verdik ve e, açık söyleyeyim, bu zaten en tutulan, en sevilen e, kurabiye çeşidi, vanilyalı, klasik. E, dilerseniz bu arada kakao yerine öğütülmüş fındıkla da e, hazırlayabilirsiniz hamurunuzu. Yani bir yarısını e, atıyorum vanilyalı, benim gibi yapın, diğer yarısına da e, ne bileyim böyle öğütülmüş e, Fındıkla da hazırlayabilirsiniz. Ben şimdi e, hamurum soğukken hafif elimin sıcaklığıyla bir iki yoğurdum. Hafif unlayarak e, tezgahımda şöyle yarım santim kalınlığında merdanemle açtım ve açtıktan sonra spatulamla altından gezdim ki e, çocuklar e, şekillendirdikten sonra kurabiyeleri tezgahtan çok kolay bir şekilde çıkarabilelim diye. Çünkü hamur biraz hassas ve biraz hızlı davranmanız gerekiyor. Çünkü çok çabuk yumuşayabiliyor. Çünkü biliyorsunuz bu tereyağı bazlı bir hamur ve görüyorsunuz ne güzel şekil alıyorlar. Çocuklar da inanılmaz eğlendi. İki kızım ve bir yeğenim e, geldi sağ olsun. O da bayılıyor böyle şeylere. Onu da davet ettim. Gel bize yardım et dedim. O da seve seve beni kırmadı ve geldi. E, ve çok da eğlendiler üçü de. E, ben sadece e, hamurunu hazırladım. Tepsiye dizdim. Pişirmeyi ben e, yaptım. E, çocuklara da süslemesi kaldı, şekillendirmesi kaldı ve inanılmaz eğlendiler. Bu arada fırınımı da önceden ısıtmaya aldım. yüz seksen derece alt üst ayar ve bu kurabiyeler çok çabuk pişiyor gerçekten. Ee, birazdan söyleyeceğim süresini. Bu arada bu tezgahta gördüğünüz hamur da bu büyük hamurun e, arta kalan kısmıydı. Tekrar e, yoğurdum ve e, merdanemle açıp tekrar çocuklar şekillendirdiler ama hamurum inanılmaz yumuşamıştı. O yüzden bu arta kalan hamuru da tekrar elimle toparlayıp streçe sarıp buzdolabına kaldırdım. Birazdan göstereceğim ne kadar yumuşak olduğunu. Çocuklar doyamadılar, bırakmadılar hamuru ama zaten şekillendirecek yerde kalmamıştı açıkçası. Görüyorsunuz ne kadar yumuşamış. Hemen tekrar streçe alıp buzdolabına kaldırdım. Onu birazdan tekrar e, kullanacağız tabii ki. Ve ilk tepsimi fırınıma verdim. Yaklaşık on on iki dakika arası pişiyorlar. Böyle e, esmerleşmemesi gerekiyor. Beyaz kalması gerekiyor. Ve ikinci tepsimi de hemen verdim fırına. E, ve e, fırından çıkar çıkmaz da lütfen kurabiyelere dokunmayın. Bırakın iyice soğusun. Öyle e, süslemeye geçin. Ben hemen, hemen çikolatamı da erittim bu arada ve çocukların önüne koydum. Ee, ve birkaç e, şekerlemelerim de vardı. Onlarla da süsleyebilirsiniz dedim. Ee, onlara bıraktım. Yani süslemesi komple çocuklara aitti. Ee, ve inanılmaz güzel oldular. Gerçekten çocukların da eli değince daha da bir lezzetli oldu bana soracak olursanız. Şimdi e, tarifimden aslında bugünlük bu kadar. İkinci kurabiyemde sesimi kısacağım ve kıyırlığını siz de duyun istiyorum. Ve bir dahaki tarifimde inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Çok güzel. Bak, bebeğe bak.